Hayırlı günler, güzel günler olsun. Yeşillik bahçemize geldik. Ispanağımızı bir kazalım. Erişte yapacağım ıspanaklı, zepseli, karışık. Eriştemin ıspanaklı hamurunu yoğuruyorum. Şimdi böyle robotta çektim, haşladım güzelce. Şimdi yumurtasını da kırdım, onu da koyalım. Tuzunu da atalım bir kaşık. Yoğurayım. Hamurlarımın hepsini yoğurdum. Böyle renkli renkli, pancarlı, ıspanaklı, sade, havuçlu, kırmızı biberli. Zepseli eriştelerimi böyle yaptım. Renk renk. 3-5 renk oldu. Bu da ıspanak. Onu da atayım. Sobada pişiriyorum. Bugün dışarı soğuk, rüzgarlı. Ateşimi yakamadım. Sobada yapıyorum. Pancarlı, ıspanaklı, kırmızı biberli, domatesli, havuçlu 5 tane renk kullandım. Çok güzel oldu. Üşümedim de sobanın yanında rahat rahat yaptım. Böyle güzel açıyorum. Erişte kesiyorum. Meyve, zepseli, böyle yeşillikli, ıspanaklı. Şu anda kestiğim havuçlu, sarısını kesiyorum. Yeşilini kestim. Ispanaklı kestim. Pancarlı kestim. Sade kestim. Şöyle bir karıştırayım. Çok güzel oldu. Bunu dışarı terasada masamın üstüne sereceğim. Kuruyacak. Mis gibi kurudu mu hazır olur yemeğe. Oh, ip gibi oldu. Böyle renkli ipler gibi çok güzel oldu. Oh maşallah. Sarısı da havuçtan oldu. Kırmızısı pancardan, yeşili ıspanaktan. Şu kırmızı açık renk kırmızı da salçalık biberle domatesten. Böyle kestim güzelce. Bugün bununla uğraştım. Üstüne dökeyim bir eriştelerimi, kurusun rüzgarda. Gece daha ayazda daha iyi kurur. Şöyle sereyim. Mis gibi oldu. Dağıta dağıta sereyim. Renkli renkli. Bunun beyazını da yaptım ayrıyeten. Böyle. Çok vitaminli oldu. Zepseden, yeşillikten hepsi içinde. Pancarı, kırmızı kapya biberi, domatesi, havucu hepsi var. Hem zepse hem yeşillik.